Çık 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 yukarı çık.
Değerli hemşehrilerimiz, büyüyen, kalkınan, gelişen güçlü Türkiye'nin Başbakanı, Başbakanımız Binali Yıldırım sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Değerli yol arkadaşlarım, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Değerli yol arkadaşlarım, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Hoş geldiniz Başbakanım.
Hoş bulduk. Sağ olun. Bugün Nevşehir muhteşem, muhteşem bir gün yaşattı bize. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Bize gösterdiğiniz bu sevgi, bu ilgi, bu heyecan inşallah dalga dalga artarak on altı Nisan'a gümbür gümbür gidiyoruz. on altı Nisan'da
Başbakanım.
Söyle. Eyvallah.
Dualı başbakanım, dualı başbakanım. Çay içmeye başbakanım, çay içelim.
Biz de sizi seviyoruz.
Dualı başbakanım, dualı.
Allah sizlerden razı olsun.
Senden de razı olsun. Var olun.
Tek vatan için,
Evet. Evet.
Tek millet için, evet. Tek devlet için, evet. Tek bayrak için.
Evet.
Maşallah. Allah, Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Amin. Daim etsin.
Amin.
Hep beraber bir beraber olarak daha güzel günlere Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesine inşallah hep beraber ulaştıracağız.
İnşallah. İnşallah.
Ülkemizin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine zarar verme, vermeye çalışan alçaklara göz açtırmayacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Az geri alalım lütfen, lütfen. Lütfen.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Lütfen biraz geri çık. Arkadaşlar geliyor bak, bizi zor durumda bırakmayalım hadi.
Sayın Başbakanım çay içelim çay.
Bak bak makineye bak. Bir şey söyle, Nevşehir'e vaat etsin. Sayın Başbakanım Nevşehir'e bir şey vaat etsin. Ebu Bekir. Tamam tamam. Buyurun efendim, buyurun.
Hadi Allah'a emanet.
Nevşehir'i bugün ışıl ışıl rengarenk süsleyen değerli teşkilat mensuplarımız, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Geceniz aydın olsun. Geleceğiniz umutla dolsun. En güzel yarınlar sizlerin olsun. Allah'a emanet olun. Başbakanımız Binali Yıldırım sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İş yerlerinden.